Mitingde neden buradayız? Bizim haklarımızı, erken seçim istiyoruz. Kesinlikle erken seçim. Artık bir düzen kurulsun, bu düzensizlik bozulsun. Ben bunu talep ediyorum vatandaş olarak. Erken seçim diyorum. En kısa zamanda Mart'ta.
Biz hakkımızı savunmak için biz emekliyiz. Hakkımızı aramak için buraya mitinge gelmiş bulunuyoruz. Hak ve adalet istiyoruz. Düzenli yaşantı istiyoruz. Biz köle değiliz. Biz vermiş olduğumuz aylıkların karşılığını almak istiyoruz. Biz yirmi beş yıl bu devlete prim ödedik. Hakkımızı istiyoruz. Geçinemiyoruz. Onun için bu iktidarın değişmesini istiyoruz.
Adalet arıyoruz, hukuk arıyoruz. Adalet yok, hukuk yok. Yani ne bileyim, emekliler sürünüyor, sağlık çökmüş.
Sadece sadece emekliler değil, Türkiye sürünüyor.
Hiçbir şey yok yani.
Türkiye sürüm sürüm sürünüyoruz. Yani e, hiçbirimiz rahat değil, hiçbirimiz özgür değil, hiçbirimiz hakça, hukukça, özgürce konuşamıyoruz bu ülkede. Konuşamadığımız için de artık yani e, isyan ediyoruz, yollara atıyoruz kendimizi. Dünyanın daha neresinde var konuşamamak, kendini ifade edememek, düşünce özgürlüğü kısıtlanması, yani daha nerede var bunu merak ediyorum açıkçası. Sadece bize mi özel onu da bilmiyorum. İnşallah her şey çok güzel olacak diyoruz.
Emeklilerin ve asgari ücretlilerin hakkını çalıyor. Bunlara imza atanlara hakkımızı helal etmiyoruz.
Milyonlarca kişinin oy verdiği başkanlarımız içeride. Millet merak içinde. T R T kesinlikle yayınlamalı. İnsanlar gerçekleri görmeli, öğrenmeli.
Tabii hak, hukuk, adalet için bu adalet herkese gerekiyor. Yani herkesin buraya çağırmaya davet ediyorum, gelmeye davet ediyorum. Bu iktidarın gitmesi lazım. İnsanlar aynen işten çıktık geldik biz. Yani çalışıyoruz, sabah beşte kalkıyoruz. Akşam beşten çıktım bak buradayım yani. Çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği için haksızlığa dur demek için geldik. Yani sesimizi duyurmaya geldik. Sandığı önümüzde, başkanımızı yanımızda istiyoruz. Belli bütün belediye başkanlarımızı yanımızda istiyoruz. Okunan ezanlar şahit, hak hukuk yerini bulacak. Mücadelemiz devam edecek. Her zaman, her zaman burada olacağız. Sahalarda olacağız. Bu kim olursa olsun, sadece C H P için değil, bütün haksızlığa uğrayanların yanında olacağız.
Valla Sayın Başkanımız, Ekrem Başkanımız tutuklu günde kendine bizi emanet etti. Onun e, o emanete sahip çıkmak için, hak, hukuk, adalet için, adil bir dünya yaşamak için buradayız. Ve devam mücadelemize son nefesimize kadar devam ediyoruz ve e, bir an önce bir çile, bu çile bitsin. Biz başkanımızı kavuştururuz ve adaletçe, eğer bir suçu varsa ortada, adaletçe, mertçe yarışsınlar ve onun yargılansınlar. Böyle tutuklanıp da böyle hapise koyarsak korkutarak hiçbir işe var olmayacaklar.
Biz burada eylemlerdeyiz. Eylemleri boş bırakmayacağız. Sahaları böyle dolduracağız. Hava da bizden yana döndü. Yüzde yirmi dörtle A K P'nin ne işi var iktidarda? Bitti. Başka çaresi yok. Memleketimizin ne güzel memleketimizde enflasyon yüzde seksen, bize yüzde on üç veriyor. Ya arkadaş niye yalan konuşuyorsunuz ya? Milletin gözünde millet bu kadar mı ahmak? Emekliye geldi mi yüzde on üç. Olmaz böyle. Onlara bu sefer hesabı verdirteceğiz. Sandıklarda patlatacağız sandıkları. Başka çaresi yok. Ne yapacağız? Eylemlerimizde her tarafta beraber birlik ve beraber olacağız. Ekrem'in ne işi var cezaevinde? Bir tane kendine adam var mı? Yok. Ne işi var ya? Bir tane adam yok mu? Bunların hepsi dürüst ya. Gelir gelmez tak Ekrem'i içeri aldılar ya. Ekrem Başkan orada durması bile onur bizim için. Çıkaracağız onu. Kimseyi bırakmayacağız. Kimseyi. Bizim bütün Cumhuriyet Halk Partili olsun. Tümünü çıkaracağız. Başka çaresi yok ya. Nedir bu ya? Kendilerinden bir tane adam atamıyor. İçeride yok. Bizim adamlar tık içeriye. Olmaz. Çalışacağız. Devam edeceğiz. Birlikte, birlikte güçlü olacağız. Bunları göndereceğiz. Yüzde yirmi dörtle de bunların da artık hükümette işi yoktur.
Bu iktidarda yüzde yirmi dörtte Tayyip'in ne işi var? Emeklilere vermiş yirmi lira, ne işi var? Alıyor kendisi yüzde dört yüz elli bin lira bir maaş. Biz ne yapacağız? Soğan patates yiyoruz. Bir an önce yiyorum yiyorum soğan patatesi yiyorum. Yarım kilo da sana gönderirim.
Valla ne söylemeyeceğim ki, o kadar içimden hiç şeyler geçiyor ki artık yani yirmi dört sene bu gırtlağımıza kadar bıktık, bıktık, bıktık. Tayyip Erdoğan gitsin. Başka bir şey de istemiyoruz. Gitsin sadece. Verdiği zararlar memleketimizi, ülkemizi her hususta maddi manevi yetti. Doyduk yani. Bittik yani. Bittik.
Her şeyi yiyemiyor, her şeyi giyemiyor. Hep evin içindeler. Ne dışarı çıkıyorlar, ne bir şey oyun oynuyorlar. Çok üzülüyorum çocuklara. Nasıl olacak bilmiyorum. Büyükler bir şekilde kendini kurtarıyor ama çocuklar mahvoluyor. Anneler alamıyor, sebze, sebze alıyor, meyve alamıyor. Üzülüyorum. Yani emekli olmasam, zengin olsam yemin ederim çocuklara yardım edeceğim. O kadar üzülüyorum çocuklara. Teşekkürler.